Kıymetli arkadaşlar, aşırı yağışlar sonucunda Samsun'da 1, Zonguldak'ta 1, Giresun'da 1 olmak üzere maalesef 3 vatandaşımız hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Zonguldak'ta 7 Temmuz Cuma günü turuncu uyarı verilmişti. Başta valiliğimiz olmak üzere AFAD, tüm kurum ve kuruluşlarımız ve özellikle Zonguldak Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, belde belediyelerimiz bu uyarının ne anlama geldiğini iyi bildikleri için bütün vatandaşlarımızı çeşitli yöntemlerle medyadan, sosyal medyadan, SMS'ten uyardılar. Zonguldak'ta en yüksek tespit edilen metrekareye yağış miktarı 236. Aşırı yağışlardan 236 kilogram yağış alan yerimiz de var. 200, 201, 180, 170, 150 kilogram yağış alan yerimiz de var. İşte içinde bulunduğumuz bu güzel şehrimizde aşırı yağışlardan değerli kardeşlerim 915 konut, 1317 iş yeri etkilendi. Sel, su baskını, heyelan ve kaya düşmesi gibi olaylardan Bartın, Ordu ve Zonguldak illerimizin merkez, ilçe ve köylerinin pek çoğu olumsuz etkilendi. Bolu, Düzce, Giresun, Kastamonu, Kocaeli, Karabük ve Samsun illerimizde ise muhtelif yerleşim birimleri etkilendi. Yaşadığımız sel felaketinde AFAD Başkanlığımız koordinasyonunda kamu kurum ve kuruluşlarımız ile STK'lardan toplamda 6.611 personel, ama bir parantez açıyoruz, 1390'ı jandarma ve 1861'i polis. Bu toplam 6.611 personelimizin. 2 helikopter, 578 çeşitli türde iş makinesi hem görevlendirildi hem çalıştı. Yağışlar sonrası mahsur kalan 23 vatandaşımız helikopterlerle, 608 vatandaşımız bot ve iş makineleriyle kurtarıldı. Değerli arkadaşlar, meydana gelen aşırı yağışlar sonrasında toplam 210 yol kapandı. Ekiplerimizin yaptığı çalışmalar sonrasında hamdolsun ki tüm yollarımız bugün itibariyle artık trafiğe açıldı.